Maalesef buradan da söyleyeyim, Malatyalıların da serzenişi tabii ki çok büyük bir deprem. Adıyaman, Maraş, Hatay, Gaziantep çok büyük bir deprem ama Malatya'nın da merkezinin yüzde altmışı yıkılmış durumda. Malatyalılar biraz Malatya'nın gölgede kaldığını, deprem olmamış gibi kamuoyunda bir hava estirildiğini söyleniyor. Bu serzenişte size ifade etmek istiyorum. Malatya adına, tüm depremzedeler adına Malatya'nın serzenişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef Malatyalıların ifadesiyle sanki Malatya'da deprem yaşanmamış gibi bir görünüm var kamuoyunda. Bunu, bunu, bunu da çok üzülüyor Malatyalılar, onu ifade etmek istiyorum. Malatya'da tabii depremde çok acı çekti ama bir acıyı da maalesef AFAD'ın yaptığı açıklamayla çekmiş oldu. AFAD bir açıklama yaptı. Afetten daha az etkilenen iller kapsamında Malatya'yı da ifade etti. Maalesef bu acılarımızı çok artırdı. Ardından bir özür yayınladı. AFAD tarafından bir yazım hatası olduğu ifade edildi. AFAD'ın nasıl yönetildiğini, nasıl bir yazım hatasıyla karşı karşıya kaldığımızı görüyorsunuz.
Büyük bir deprem. Hatay, Maraş, Adıyaman hakikaten yerle bir olmuş. Biraz Malatya'nın e, geri planda sanki Malatya'da çok büyük bir deprem yaşanmamış e, olduğuna dair bir e, Malatyalıların bir e, serzenişi var. Burası hakikaten Malatya özellikle ilk depremde kent merkezi, ikinci depremde Dare, e, Doğanşehir ve Akçadağ ilçelerimiz e, çok e, yerle bir oldu. Özellikle Doğanşehir diye bir ilçeden şimdi söz etmek mümkün değil.